Kazakistan'a gideceğiz. Astana'da muhabir arkadaşımız Nurgali Jusipbay bizi konuyla bekliyor. Ee, çocukları bu e, dijital çağda nasıl koruyor? Kazakistan hangi önlemleri almış? Onları aktaracaklar bize Nurgali Jusipbay ve konu.
Efendim, çocuklarımızı sosyal medyada bekleyen tehlikeler nelerdir? Ve bu tehlikelerden korumak için devlet ve aileler neler yapmalı? Ve Kazakistan devleti bu tehlikelere karşı hangi önlemler aldı? İşte bugünkü yayınımızda bu soruların yanıtını almak üzere yapay zeka ve medya uzmanı Arşat Orazov'u ağırlıyoruz. Hemen kendilerine dönelim. Kıymetli hocam, gündeme ilişkin neler söylüyorsunuz? Buyursunuz.
Şimdi öncelikle çocuklar bekleyen tehlikeler nelerdir internette bir de sosyal medyada? Öncelikle zararlı içerik, yani şiddet, terör, onun gibi kanlı yani kırmızı olan tehlikeler. Bir de siber zorbalık, dolandırıcılık. Bunlar da şimdi çok önemli problem, problemler. Devlet ve ebeveynler ne yapmalı? Bence bir yasak ya da kısıtlamalara göre daha çok bilgi vermek lazım. Yani okul, okulda bir de evde kontrollü olması lazım her şey. Şimdi Kazakistan bunun için ne, yap, ne yapıyor? Öyle bir yasa yok ama taslak var şimdi. Bir belli bir yaş yaşa kadar, on altı yaşa kadar kayıt ya da hesap açma, erişme işte kısıtlamalar olabilir. Yani bu doğru aslında, yani çocukları böyle bir zararlı içerikten korumak amacında. Ama mesela diğer bir tarafı da var. Gerçek yaşlarını göstermeyebilirler hesap açarken. Çünkü böyle bir şeyler oldu. Mesela eskiden bir bir analizimizde baktığımız zaman bir Rus platformunda on dört yaşındaki en çok kullanıcıların yaşı on dört yaşındaydı. Çünkü çocuklar en minimal yaşta alıp öyle üye oluyorlarmış. Bence çocukların yaşlarını, gerçek yaşlarını göstermeleri daha doğru olur diye düşünüyorum. Çünkü şimdi yapay zeka zamanı, yapay zeka algoritmaları çok şey değiştirebilir. Mesela kullanıcının yaşını tahmin edebilir. Yani ona göre içerik sunar. Yani zaten yap, bu tür sosyal platformların algoritmaları öyle çalışır. Şimdi yapay zeka yani geliş, gelişirken bence bu daha çok doğru olur. Çünkü kendi yaşına gerçek göstermeyenlere her tür zararlı içerik önüne çıkabilir. Yani kanuni olarak değil de böyle teknoloji çözümler lazım diye düşünüyorum. Bu demek istedim.
Kıymetli hocam, çok teşekkür ederiz. Efendim, bugünkü yayınımızda yapay zeka ve medya uzmanı Arşat Orazov konuğumuz oldu ve gündemi değerlendirdi diyelim ve sözü yine size bırakalım efendim.